2022'yi nasıl istediğimiz gibi geçiririz? Yeni yıl nasıl planlanır? 2021 yılının sonuna yaklaşıyor ve bir yılı daha geride bırakıyoruz. Peki biz bu yılı ne kadar dolu dolu yaşadık? 2021'de yapmak istediğimiz neleri yapabildik? Önümüzdeki yılı nasıl daha iyi geçirebiliriz? Neverfap sürecimin 4. yılındayım ve hayatımın baştan sona değiştiğini söyleyebilirim. Neverfap'in bunda payı tabii ki çok büyük. Neverfap zihnimi keskinleştirdi, bana yaşam enerjisi verdi. Peki ben bu gücü doğru bir planlama ile kullanmasaydım bu kadar gelişebilir miydim? Bilmiyorum. Bu içerikte son 4 yıldır uyguladığım yıllık planlama tekniğimden bahsetmek istiyorum. İnişleri, çıkışları olsa da güzel ve tatmin dolu bir yıl geçirebilmenize katkı sağlayacağına inanıyorum. Öncesinde sizin de fark etmenizi istediğim bir konu var dostlar. Günümüzde çok düşünüyoruz. Hatta düşünceler canımızı sıkacak şekilde aralıksız devam ediyor ama biz hiç yazmıyoruz. Bu nedenle aynı problemler üzerinde düşünüp duruyor, bir sonuç alamıyoruz. Bu içerikten öğrendikleriniz üzerine bol bol yazarak düşünmenizi istiyorum. Yazmak gerçekten büyülü bir şey. Sizden ilk olarak istediğim şey içinde bulunduğunuz yıl nasıl geçti? Bunu kendinize sormanız. Bu yıl neler yaptınız? Yargılamadan, iyi ya da kötü demeden yazın. Rutinleriniz nelerdi? Rutin dışında neler yaptınız? Önceki yıllardan farklı neler gördünüz? Ben bu soruları ilk sorduğum zaman önceki yıllarımın birer kopyasını yaşadığımı fark etmiştim. Eğer sizde de böyle bir şey olursa dert etmeyin. Bu soruları sormak ve yazarak cevaplamak sizi bu döngüden kurtaracak yegane şey. Teşhisi koymadan tedaviye başlayamayız. Neler yaptığınızı yazdıktan sonra bu yıl nelerin hoşunuza gittiğini, nelerin canınızı sıktığını yazın. Bu şekilde bitmekte olan yılın güzel bir portresini çizeceğiz. Yıl tamamsa sıra kendimizde. Şu anda nerede bulunuyorum? Günlerim nasıl geçiyor? Hayatımdan memnun muyum? İlk olarak genel bir şekilde bu soruları cevaplayın. Madde madde yazmaktansa paragraf halinde yazın. Sonrasında sizce güçlü ve zayıf yanlarınız neler sorusunu yanıtlayın. Zayıf yanlar ne kadar canınızı sıkıyor? Ben son birkaç yılda neredeyse tamamen bu zayıf yanlarımı, eksiklerimi kapatmaya odaklandım. Örneğin kendimi geliştirmeye başladığım zamanlarda genel kültür bakımından çok zayıf olduğumu fark ettim ve bu eksiği kapatmak adına her gün farklı kaynaklardan bilgiler edinmeye başladım. Bunu arada sırada değil, her gün yaptım ve neticesini birkaç ayda aldım. Sonrasında kendimi tasarım alanında eksik görüp farklı tarzlarda çalışmalar yaparak kendimi bu alanda da geliştirmeye başladım. Geçtiğimiz sene bu zamanlar kendime yine bu soruyu sordum.
Bende ne eksik dedim ve kendime pazarlamaya dair hiçbir şey bilmediğimi itiraf ettim. Bunu itiraf etmesem bu eksikliğim gölgede kalmaya devam edecek ve canımı sıkacaktı. Cesaret edip bu eksikliğimi ortaya çıkartıp bu eksikliği gidermek için araştırma yaptım ve bu alandaki en iyi kitapları temin ederek okumaya başladım. Şu anda belki bir uzman kadar detaylara hakim değilim ancak işin özüne, felsefesine oldukça hakimim. Bunu birkaç yıl yaptığınız zaman kendinize dair inancınız inanılmaz derecede artıyor. Artık kendimde bir eksiklik, problem gördüğüm zaman bu hep var olacakmış gibi gelmiyor. Artık herhangi bir problemden kurtulabileceğime dair inancım var çünkü zamanında birçok problemi hallederek kendime bunu kanıtladım. Zayıf yanları kapatmanız kadar güçlü yanlarınızı parlatmanız da çok önemli. Hasbelkader bir yazım becerim vardı ve ben 2021 yıl içerisinde bu becerimi olabildiğince arttırmak için çalıştım. Yöneticiliğime dair aldığım geri dönüşler de güzeldi. Daha da iyi olması için yine üzerinde emek verdim. Siz de hangi güçlü yanlarınızı daha da güçlendirebileceğinizi yazın lütfen. Bu güçlü yanların gelecek hedeflerinizle örtüşmesi çok önemli. İyi bir yazılımcı olmak istiyorken müzik aletinde profesyonelleşmene pek gerek yoktur. Gerçi bunu Kerem Köseoğlu gibi zamanını çok iyi yönetip yapan kişiler yok değil. Ama yine de güçlü yanlarınızı listeleyip önceliklendirme yapın ve gelecek yılda enerjinizi ve zamanınızı onlara harcayın. Bunları cevaplandırdıktan sonra pastanın üzerindeki çileği koyma vakti geliyor. Yılınızı analiz ettiniz. Zayıf ve güçlü yanlarınızı yazdınız. Şimdi sıra gelecekteki sizi hayal etmekte. Gelecekte olmak istediğiniz, idealinizdeki benliğiniz hangi özelliklere sahip? Buradaki püf nokta James Clear'ın da dediği gibi değişimi kişilikten alışkanlığa, hedeflere doğru götürmek. Yani alışkanlık kazanarak kişilik oluşturmaktansa ideal kişiliğin alışkanlıklarını, hedeflerini, değerlerini listeleyip ideal kişiliğe uymak. Zayıf ve güçlü yönlerimiz kapatmamız ya da yükseltmemiz gereken şeyleri gösterir. İdeal kişiliğimizse nasıl bir yaşam sürmemiz gerektiğini ve burada yapabileceğiniz en güzel şey şimdiden idealinizdeki kişi gibi yaşam sürdürmek. İdealinizdeki kişi sağlığına dikkat eden bir kişi ise siz de etmeye başlayın. İdealinizdeki kişi bilgili biri ise her gün yeni bilgiler edinin. İdealinizdeki kişinin değerlerini günlük alışkanlıklara dönüştürün. Her gün sadece %1 gelişim gösterirseniz bir yılın sonunda 37 kat gelişeceğinizi unutmayın ve yeni yılı 365 günü esas alarak planlayın. Eksilerinizi, artılarınızı, idealinizi yazdınız. Şimdi buna gelecek yılda yapmak istediğiniz şeyleri ekleyin. Bunların şimdiye kadarki sorularla bir ilgisi olmayabilir. Sadece yapmak istiyorsundur. Örneğin bulunduğun yerdeki tüm müzeleri gezmek, tüm semtlere gitmek, iki yeni şehir tanımak, yamaç paraşütü yapmak gibi. Canınız sadece rutinden çıkmak için bunları isteyebilir. Yeni yılda yapmak istediğiniz her şeyi listeleyin. Sonrasında Uzun bir çizgi çekip önce iki parçaya ayırın. Bu hedeflerin kaçını yılın ilk yarısında, kaçını yılın sonunda yapacaksınız. Henüz aylara yerleştirmeyin. Sadece sınavınız varsa sınavınızı, yaz ya da iş tatilinizi, mevsimleri, okulunuzu hesaba katarak yapacaklarınızı iki parçaya ayırın. Sonrasında iki parçayı yine ikiye ayırın. Böylece yılın çeyreklerine ulaşacaksınız. İlk yarıda yapmak istediğin şeylerin kaçını ilk çeyrekte, kaçını ikinci çeyrekte yapacaksın? Sonrasında bunu aylara bölmek çok daha kolay olacak. Bunu bir A3 kağıdında hazırlayıp görünür bir yere asmanızı tavsiye ederim. Yıllık planınızı bu şekilde yaparsanız yaşamınıza bir yıl değil, yılınıza yaşam katmış olursunuz. Artık geriye bu yapılacakları aya, haftalara ve günlere bölmek kaldı ki buraya kadar geldikten sonra bunu yapmanız hiç de zor olmayacaktır. Günlük rutinlerimiz üzerine düşünmeyi de unutmayalım sevgili dostlar. Zaman yönetimi Neverfap Akademi'de en güçlü olduğumuz alanlardan biri. Umarım ki bu içerik sizin de böyle düşünmenizi sağlayacak kadar etkili olmuştur. Zaman yönetimini hayatınızın bir parçası haline getirmek için 14 günlük zaman yönetim kampımıza katılabilir ve zaman yönetim kitabımızı alabilirsiniz. Ben hayatıma disiplin getirmek istiyorum derseniz irade kampına da katılabilirsiniz. Kamplarla ilgili detaylı bilgileri açıklama kısmında bulabileceksiniz. Ayrıca bu içeriğin blogumuzdaki bağlantısını da açıklama kısmına ekleyeceğiz. Soruları yazılı bir şekilde görmeniz daha iyi olabilir. Bitirmeden önce sizden bir isteğim var. Yeni yılda neler yapmak istediğinizi yorum bölümüne paylaşırsanız çok mutlu olurum. Güzel bir yeni yıl sizinle olsun. Sevgilerle.